Şu işe bak. Uyuyup kalmışım burada. Kusura bakma.
Estağfurullah. Belli ki çok yorgunsunuz. İyi de oldu. Biraz olsun dinlendiniz. Gidiyor musunuz?
Yapacak çok işim var. Yeterince vakit kaybettim zaten. Çok teşekkür ederim. Şimdiye kadar yediğim en güzel pastaydı.
Gerçekten mi? Ne güzel. Siz isteyin yeter ki ben her zaman yaparım.
Hoşça kal. Ben seni daha sonra yine ararım. Ya tabii senin için bir sakıncası yoksa.
Ay ne demek, olur mu hiç öyle şey? Hem zaten siz aramazsanız ben ne yaparım?
Peki o zaman. Görüşürüz.
Ay kendine gel Sıla. Ne yapıyorum ben ya?
İnanmıyorum ya. Arabası burada. Ne güzel ben de kendimi avutuyorum. Üzgünüm sevgilim. Seni o köylü kızına kaptırmayacağım.
Meltem Hanım?
Sen yoksa başka birini mi bekliyordun?
Yani yok da sizi beklemiyordum.
Böyle burada bekleyecek miyiz? Yoksa beni içeri davet edecek misin?
Affedersiniz, buyurun tabii. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.